Merhabalar sevgili Türk Sırları kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Aybüke Yılmaz'ın alkolün etkisi altındayken yaptığı itiraf. Aybüke Yılmaz'ın bana yaşattıklarını tekrar yaşamaktan korkuyorum. Tüm detaylar raporumda. Yazıya devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Genç oyuncu Aybüke Yılmaz'ın sözleri gecenin sessizliğini bozarak manşetlere çıktı. Eski sevgilim Aybüke Yılmaz'ın bana yaşattıklarını tekrar yaşamaktan korkuyorum. Bu itirafın alkolün etkisi altında mı? Yoksa kalbinin derinliklerinden gelen bir anlık cesaret mi olduğu tartışılır, ancak kesin olan bir şey var. Bu sözler, biten bir ilişkinin asla gerçek anlamda bitmeyeceğini gözler önüne serdi. Geceyi geri saralım. Aybüke Yılmaz, İstanbul'un popüler bir mekanında arkadaşının doğum günü partisine katıldığında, her zamanki gibi şıklığıyla göz kamaştırıyordu. Omuzlarına dökülen saçları ve sade ama şık elbisesi ile genç oyuncu odaya girdiği anda herkesin dikkatini çekti. Sabahın erken saatlerinde inanılmaz derecede neşeli ve sakin görünüyordu. Yakın arkadaşlarıyla gülerek sohbet ediyor, ara sıra DJ kabinine gidip şarkı söylüyor. Işıklar her yandığında profesyonel bir gülümsemeyle kameralara poz veriyordu. Ancak saatler geçtikçe masadaki içki sayısı arttı, müzik yükseldi. Sohbetler derinleşti ve duygular yavaş yavaş yüzeye çıkmaya başladı. Aybüke'ye yakın kaynaklara göre, gece ilerledikçe sohbet eski aşkı Aybüke Yılmaz'a döndü. Arkadaşlarından biri, sizin Aybüke ile aynı proje için buluştuğunuz doğru mu diye sorunca kısa bir sessizlik oldu. Aybüke durakladı. Elindeki içkiye baktı ve derin bir nefes aldı. Gülümsemesi yerini mesafeli bir ifadeye bıraktı. Herkes endişeyle konuyu değiştirip değiştirmeyeceğini veya Aybüke'nin açılıp açılmayacağını beklerken, genç oyuncunun dudakları sakin ama çekingen birkaç kelime oluşturdu. Her şey profesyonelce. Elbette aynı projede çalışmak mümkün. Sonuç.